Prenses Bebek Ecrin.
Ecrin ne yapıyorsunuz?
Boyama yapıyoruz. Boyama yapıyoruz.
Nasıl yapıyorsun?
Burada kalemler var. Burada boyayacağım.
Sen boyayabiliyor musun ya?
Evet.
Ya.
Hadi Ecrin, şimdi boyamaya başlayalım. Evet, benim.
Seç bir tane. Hangi renk seçiyorsun? O hangi renk?
Yeşil.
Yeşil değil, siyah.
Siyah. Siyah boyayım. Siyah boyayalım da. Siyah anne.
Hangi renk?
Siyah.
Oo, çok güzel oluyor. Ya siz hanımefendi ne çiziyorsunuz?
Daha büyük. Aa, nereye geldim?
Hii, orayı da çizdi.
Buldum.
<laughs>
Ya, peki.
Sadece siyahla mı boyayacaksın? Resmin çok güzel oluyor sanki.
Anne,
Çok beğendim, çok beğendim.
bak, birazcık düzeltiyorsun.
Bence çiçekler de yap araya.
Birazcık söylüyor içine istiyor.
Çiçek yapmayacağım mı?
Böyle de olsun. Böyle böyle olsun. Böyle olsun.
Ağacı olsun, evet.
Bak, böyle de olur. Çiçekli de olsun. Yani birazcık.
Evet.
Birazcık da saçları.
Saçlarını da yap, aferin. Başka rengi olmayacak mı?
Kulakları da olsun.
Kime benzedi ya o? Sence?
Sana.
Bana mı benzedi? Bakayım. Elini çek.
Bak.
Ay, aynı ben. Allah'ım çok güzel olmuş.
Sana yaptım sana. Sana diye.
Hangi renk seçiyorsun?
Ay uyanmıyor.
Tamam. Şimdi hangi renk?
Bunu.
Yine mi siyah?
Evet. Evet ya. Ay bu çok değil. Kırmızı. Anne bu battı diyen için. Ben buldum.
Başka? Hayır, başka da arkasını da yapabilirsin onu.
Ay,
Başka renkte boya bence. Evet. Armut oldu.
<laughs> Buradan bitti. Pembeyle boyayacağım. Pembeyi çok seviyorum.
Pembe de. Pembe de güzel olur ha.
Benim pembem teyze.
Hmm.
Ablam pembe.
Evet, evet. Oluyor mu? <laughs>
Bu ne çok beğeniyorum.
Beğeniyorsun, evet.
Bunlar benim kalemlerim. Bunlar benim kalemlerim değil.
Evet. Hira Hanım nasıl gidiyor?
Ah, bunu boyayacağım. Aa, baba bunu boyayacağım. Anne boyayacağım mı?
Bununla mı boyayacağım? Açamadım.
İşte. <laughs>
Çok boyama ama onunla.
Aa, baba, anlamadım ben.
Ver.
Hayır, biraz daha boyayayım. Oh, ne?
Çok güzel, çok güzel.
Bu benim açacağım. Babam açacak. İşte bu kadar.
Evet. Bunun adı ne oldu? Ne yaptın orada?
Cebe.
Ne?
Cebe.
CB yaptın.
Şimdi bunu
Hangi renk?
yeşil. Ay, güzelim.
Göster bakalım. Yeşili göster.
Bak yeşile. Bunu
Beni de mi yeşile boyayacaksın?
evet, şimdi de yeşili boyayacağım. Sen de tam şey ya.
Tamam. Şimdi gösterin bakalım resimlerinizi. En güzel resim kiminki olmuş?
Benimki.
Boyanı koyuyorsun. Bakalım. Tut düzgün. Wow, çok güzel olmuş. Aferin. Doğa yürüyüşüne başladın. Ne düşünüyorsun?
Evet.
Güzel mi burası? Seviyor musun burada gezmeyi?
Babam beni bu yerde getirdi.
Evet. Sonra?
Sonra sen de babam dedi.
Evet. Evet, hepimiz geçiriyoruz.
Aa, sıcak değil. Hayır, sıcak değil.
Hava soğuk değil mi? Güzel değil mi hava? O zaman
Hayır, sıcak değil ki. Gel
Doğru söylüyor.
Şimdi burada bir köprü var. Buradaki köprüye gitmeye çalışacağız.
Gitmeye mi çalışacağız?
Yes.
Şuradaki şeyleri gezelim önce. Ne var orada? İnsan, güvercin, ayı, at, köpek, fil. Filin ayağı bu kadarmış. Bir insanın elinden daha büyük. Hı. Burada da fillerin özellikleri, köpeklerin özellikleri, atların özellikleri, ayıların ve güvercin ve insan. Gidelim.
Ecin.
Ecrin'i kaybettik. Ecrin kaçtı gitti bizde. Buradaki ne? İnek mi?
Evet.
Çok güzelmiş bu inek.
Ne? İnekler ne?
Bu ne? Cikcik mi?
Ama
Kartal.
ne?
Çamura girecektin az kalsın.
Anne hadi burada park var.
Oraya mı çıkacaksın? Tamam, oraya çık bakalım.
Burada park var.
Evet.
Hadi.
Çıkabilir misin bu kadar yukarıya?
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi köprüye çıkalım. Çok büyük görünüyor.
Anne elimi tut.
Korkma, çık, ablanın elini tutabilirsin.
Çok yüksek.
Evet. Bakalım yukarıdan nereye göreceğiz? Görebilecek miyiz?
Nerede park?
Yağmur yağmaya başlamış gibi. Çıkıyor muyuz daha?
Hadi park nerede?
<laughs> Burada park yok ki bunun tepesinde.
Bakın çok yüksek.
Anne park.
Peki nereyi görüyoruz? Ağaçların tepesini.
Anne şimdi. Anne burada park mı?
Şimdi parka gidelim. Hadi gelin.
Böcek mi ilerletiyorsun?
Var mı?
Bakayım böceğe bir.
Bak.
Karınca.
Hayır ya.
Takılmış mı orada?
Ben yapayım.
Bunlar da çiçekler. Hadi gelin biraz daha yürüyelim.
Kedi yuvası. Çok büyük bir kedi yuvası.
Kediler nerede?
İçinde kedi.
Kediler yok mu?
Gördüm.
Nerede kedi gördün?
Burada ben. Ben burada.
Hani?
Burada kedim gördüm.
Var mı?
Bak aşağı bak.
Baktım. Ben niye görmedim?
Hayır burada burada.
Hani?
Burada yukarıda.
Yukarıda da kedi yok ki, içinde bir şey yok.
Bak orada değil.
Sadece kedi evi yazıyor. Hadi gelin gidelim.
Aa, kedi var anne. Tam köşede cins kedi hatta.
Nerede?
Kedi.
Ay! O bizi gördü, biz onu.
Bak nasıl kedi de.
<laughs>
Bizden sonra.
Ecrin buldu kediyi ama bizden korktu kaçtı. Niye?
Ben oynayacağım.
Hayır. Oynarsın. <laughs> Tamam. Ecrin bir el salla bakayım. Bir şurada da geçip otur bakalım, bir dinlen. Geç şu tarafa. Gel. Geç burada bir dinlen bakalım. Dinlenme tesisine geldik. Otobüs geçecek mi?
Evet.
<laughs> Buradan binip nereye gideceksin otobüsle?
Parka gideceğim.
Parka gideceğiz.
Sen de otur.
Hangi otobüsü bekleyeceğiz?
Kapattım.
<laughs> Kapattın. Evet. Tüm yolcular gelsin. Düt düt, tren kalkıyor.
Açtım. Nedir efendim? Derdiler.
Geldiler mi? Tren kalkıyor. Trenimiz kalkıyor. Çift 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 çift. <laughs> Gideriz değil mi birazdan?
Açtım. Hadi gidelim.
Gidelim mi? Hadi. Biz yolculuğa devam ediyoruz. Sen kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Efendim ben aldım.
<laughs>
Hadi anne.
Devam mı edelim?
Hayır.
Tamam, serüvenimize devam edeceğiz. Bay bay yap şimdi.
Bye bye.